Bugün hayvan olma simülatörü oynuyoruz Roblox'ta arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü oyunumuz hayvan olma simülatörü. Evet, hemen oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öncelikle şöyle minnak bir hayvanım. Hatta solucan. Böyle basit bir solucanım. Ama bu demek değildir ki sürekli solucan kalacağız. Öncelikle nasıl yükseleceğimi bulmam gerekiyor. Çünkü nasıl yükseleceğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Onu bir halletmem gerekiyor. Mesela burada ne var? Ee, şu an bunların hepsi Robux'lu. Şurada da onda on bir şey diyor. Aha, buna basınca bir şeyler oluyor. Ekrana tıklamam mı gerekiyor? Şu anda bir şeyler iyi gidiyor gibi hissediyorum. Ee, şu anda bir solucansam çamuru sevmem gerekiyor diye düşünüyorum. Bu çamurda... He, burada yemekler var. Bunu mu yiyeceğim? Bakayım. Şöyle yemeğe yaklaştım. Yemeğe tıklıyorum. Aynen aynen yemeği yiyeceğim arkadaşlar. Yemeği yiyip büyüyeceğim sanırım da ben bu koca şeyi nasıl bitireceğim acaba? Böyle yavaş yavaş. Umarım hızlıca bitirir. Kocaman hayvan oluruz arkadaşlar. Bu arada kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen, rica ediyorum. Bir önce yüz bin aboneye geçelim. Çok az kaldı. Sürekli sınırdayız. Lütfen yüz bin aboneye geçelim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Kanalda üye olup benimle beraber canlı yayınlarda oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. Her hafta canlı yayın açıyoruz. Bu arada çok kötü bir şeyden başladım. otuz beşlik e, çok büyük bir e, yemekten başladım. Aha, neye döndüm? Bakmam lazım. Ay, örümcek aldık. Hemen acilen daha güzel yemekler bulmam lazım. Daha güzel yemekler bulursak daha kocaman olabiliriz. Tamam, bunları daha hızlı yerim ve iki iki yiyor bu örümcek. Güzel, iki iki yemesi <laughs> gayet güzel. Şimdi ne oldum? Larva. Biraz daha büyük bir larva olmuşum. Larva kaç kaç yiyor? Bu da iki iki yiyor. Larvadan sonra o et çıkıyor. Çok saçma abi. <laughs> Çiçek yedim ve içinden et çıktı. Lütfen bunu bana sal. Yeme kardeşim. Yeme ya. Ya bu benim. Umarım bana verir. Kime verdi? Ya ona verdi. Üp. Yürü git. Benim de bu. Benim yemeğime bulaşıyor. Oh tamam, bunu ben aldım. Yürü git, benim asabımı bozma, sen kafana uçarım ha. Öyle bir şey var mı oyunda bilmiyorum ama kafasını uçarım. Marul buldum. Aa, başkalarının yemeklerine de dalanabiliyorum. Şöyle hızlıca şunun yemeğini de yiyebilirim. Hop. Kim yedi? Ben yedim. Salyangoz oldum. <laughs> Acaba bu oyunda en fazla ne alacağım? Veya kedi var mı onu çok merak ediyorum. Bence arkadaşlar bu oyunda bir zürafamız var ya. Bir zürafa oluruz.
Bu da aşırı yavaş gidiyor abicim. <laughs> Aha. Şunu hızlıca yiyelim. Bunu zaten hemen göbeğimize indirdik. Aha burada birisi yiyor. Hemen şunun yemeğine dadanabilirim. Tavşan var burada. Hayır. Kim yedi? Ben hariç herkes yedi onu. <laughs> Şu tavşanın yemeğine dadanabilirim. Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver. Kim yedi? Ya ben yiyemiyorum ya. Herkes yiyor, ben yiyemiyorum. Kardeşim bunu bana sallarsan çok çok güzel olur. Bunu benim yemem lazım. Benim yemem lazım. Aha ben yedim. Arı oldum. Daha yukarı uçabiliyor muyum? Hayır. Maksimum bu kadar. Al. Şunu da hızlıca yiyebilirim. Ha bunu da ben yedim. Ağla. <laughs> Benim yemeğime bulaşma kardeşim. Bu arada arkadaşlar çok hızlı yiyorum artık büyüdükçe. Oo, timsah oldum. Timsah mıyım? Yok. Kertenkele mi anlamadım. Ben bir an önce daha hızlı büyümek istiyorum. Büyüdükçe daha da hızlı büyüyebiliyoruz. O yanı çok güzelmiş oyunun. Bakın şu an tek lokmada bunu yiyebiliyorum. Veya tek lokmada şunu. İki lokmada e, marul yiyebiliyorum. Tavşan oldum. Hamstermış pardon. <laughs> Orada kocaman hamster yazıyor. Ben tavşan oldum diyorum ya. Yok mu başka yiyecek? Hop. Aha. Kocaman bir şey. Hop yedim bunu. Kanka bunu bana salman lazım. Rica ediyorum bunu bana salman lazım. Sal bana bunu. Kim yedi? Ben yedim. Aga be ayıp oldu. <laughs> Yani benim yemeğimi yiyenlere laf ediyordum ama ben de milletin yemeğini yiyorum. Onu fark ettim. Hop. Hemen benim daha... Aa şu yiyecekleri ayarladım ama yememişim. Ya kaptırdık, adama kaptırdık. <laughs> Çiçek niye yiyemiyorum? Şunu yiyelim bari. Şu anda hiçbir şey yiyemediğimi fark ettim. Kardeşim bana da salar mısınız? O ne be kocaman hayvan. Aha ben ne oldum? Fare mi? Rat galiba fare demek. Şunları da ye. Gam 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 gam. Aha içeride maç var. Ben de maç yapmak istiyorum. Daha çok büyürsem bence daha iyi maçlar yapabilirim. Şu yemekleri hızlıca yiyelim. Yahu çiçekler nasıl et çıkıyor anlamıyorum ya. <laughs> Ya kardeşim. Yesene yavrum evladım. Benim bu hayvan da yemiyor ya. Ya abicim. Şunu da yiyelim. Hayır o benim, o benim, o salatayı vermem vermem, o benim. Heh. Benimdi çünkü, benimkine dadandın kardeşim. Ne oldum? Kivi mi oldum? Kivi ne ya?
Oo, şu anda marulu iki lokmada marul yiyebiliyorum. Her bir ısırıkla on dört can götürebiliyorum meyveden, sebzeden. Gayet hızlı yükseliyoruz. Bakın neyle başlamıştık? Solucanla başlamıştık. Şu anda kocaman olduk. Arkadaşlar lütfen bana salın yiyecekleri. Benim çünkü bir an önce büyümem lazım. Yani sizin büyümeniz lazım mı bilmiyorum ama. Oo, ben yedim. <laughs> Şurada çiçek var, şunu hemen gömelim. Göm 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 selami göm selami. altı yüz seksen sekiz X P olduk. Çok az kaldı büyümemize bir tık daha. Şunu da yedik mi? Ne oldu? Aha, şimdi tavşan aldım işte. Su içebiliyor muyum? İçemiyorum. Az. Daha büyük yemekler var mı? Çünkü ya bunlar beni doyurmuyor. Ben tek lokmada bunları yiyebiliyorum. Tek lokmada yiyebildiğim için de bunlar bana yetmiyor. Hop, ye şunu da ye, şunu da ye. Bunu abi gerçekten bunları tek lokmada yiyorum. Şu anda her bir ısırıkta on beş, e, can alabiliyorum şeyden. Aha, arena diyor. Yes, ben dövüşe hazırım. Var mı başka arenada kapışabileceğim birisi? Mahvedeceğim bir tavşan olarak. Bu ne be, tek başıma mıydım? Bir şey kazandım mı bari arenadan? Tek başıma olsam da bence bir şey kazanmam gerekiyor. Sonuçta bir kişinin olduğu yerde bir kişi birinci oldu. <laughs> Başka kimse yoktu, tek başıma birinci oldum işte orada. Üf, yalnız çok az kaldı bir sonraki seviyeye geçmeme. Haydi, haydi şunu da ye. Ne olduk? Bu ne be? Kaplumbağa mı bu? Ya. Bu değişik bir canlı. Ben bir an önce başka bir şey olmak istiyorum. Çünkü bu canlıyı hiç anlamadım. Haydi ye şunu Selami. Sen ne kadar yavaş yiyorsun ya. Oo, bin elli iki oldu X P'miz. Al bakalım şunu kardeşim. Oo, maç yapıyorlar ve orada bir timsah var. Ben de biraz büyüyüp maça girmek istiyorum. Ama şu an maça girecek kadar büyük değilim. <laughs> Kendime o kadar güvenmiyorum. Acaba bundan sonra bir anda timsah olur muyum böyle kocaman olup? Şu canlıdan sonra bir anda efsanevi bir şekilde büyüyüp de timsah olabilir miyim acaba? Hop. Ya kardeşim, ya kardeşim. Şunlar da ye, şunlar da ye. Haydi, haydi. Ne oldum? Yılan oldum. Bu ne ya? Ben çok büyümek istiyordum. Yılan oldum. Aha. Yılan tek lokmada. Yılan bayağı yiyor ya. Ben bir de başkalarıyla kapışmak istiyorum. Niye kapışamıyorum? Maç yapmak istiyorum ben. Gol atamazsın. Ben atacağım. Niye vuramadım ki?
Şimdi karşı kaleye. Haydi Selami, haydi Selami, haydi. Top bende. Top Selami'de. Selami atamıyor. Selami atacak inşallah. Selami kaleyi tutturamıyor. Selami vuramıyor. <laughs> Niye böyle oluyor? Bu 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 bu. Yahu yahu. Yavrucuğum. Tamam, benim kaleye gitsen de olur. Sorun değil. Bir tane kaleye gol ol yeter. Yahu. Ne kadar zor bu topu kontrol etmek. Veya bir yılan olarak belki de kontrol etmek çok zor. Haydi haydi. Hop. Ya direkt. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Aha gol. X P kazandım mı? Ne kazandım? Hiçbir şey. Bu ne be? Orman varmış. Ormanda daha mı çok yem var acaba? Çünkü burada minnak minnak yiyoruz. Allah, ben buradan aşağı düşerim ha. Ormanda bir de daha büyük canavarlar, yaratıklar var. Aa, buralara hiç gelmemiştim ben. Bunlar ne? Bunlar çok mu büyük? Yo, bu benim normal yediğim mushroom. Kardeşim daha büyük yiyecekler yok mu burada ya? O kadar ormana geldik. Hala aynı şeyler yiyoruz. Aha, yumurta var. Oo, yumurta iyi X P verir. Verdi bile. Verdi bile. Aha, bir tane daha yumurta çıktı. Aynı yerde bir yumurta da. Oh, leziz, yumurtaya bayıldım. Of. Tek lokmada yiyebiliyorum ya, efsane ya. Şu yumurtayı da yiyelim. bin beş yüz X P olduk. Bana bir yumurta verin. Şu anda tek hedefim yumurta, çünkü yumurtayla çok hızlı büyüyebiliyorum. Yok mu başka yumurta? Aha, şurada bir şey var. Bunu yiyebilir miyim acaba? Of of of, çok kötü vurdu. Biraz daha güçlenip ormanda canlılar yiyebiliyorum. Onu fark ettim. Aha. Arena diyor. Selami arenaya geldi. Umarım arenada kötü şeyler yoktur. Aa, bal kabağı yiyemiyorum. Hadi hadi şunu yerim ben. Of, örümcek yedim. Gel buraya, gel buraya. Ne? Kocaman örümcek. Kaçamadım ya. <laughs> Arena bayağı iyiymiş bu arada. Ben de orada uğraşıyorum. Burada daha güçlü canlılar var. Bunlarla daha hızlı büyüyebilirim. Ölmezsem tabii. <laughs> Ne var mesela? Aha. Mega mushroom. Bunda var ya. Ben yılana... Kardeşim uzaklaş. Ulaşma benimkine. Yılandan çok zirveye çıkabilirim. Kedi olurum, zürafa olurum ben bunda. Lütfen yaklaşmayın mushroom'uma. Çünkü ben o kadar ısırıyorum, ısırıyorum. Sonra biri geliyor, son lokmayı alıyor, gidiyor. Çünkü bayağı da uğraştım. Az kaldı mega mushroom'un bitmesine. Biri gelirse var ya, çok fena bozuşuruz. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bir şey oldu, bir şey oldu.
Kedi mi oldum? Anlamadım ama büyük bir şey oldum. Tek anladığım o. Ne yiyebiliriz? Aha, burada kocaman şeyler var. Hadi hadi onu öldür, onu öldür. Öldür onu. Ah be, yiyemedim yemeğini. Bunlar, keşke ben yiyebilseydim adamın yemeğini. Kanka saldırak mı birlikte şuna? Hayır. <laughs> Tek lokmada aldı, yok artık. Nasıl tek lokmada alabiliyor beni? Mushroom gel buraya. Bu ne, dört verdi ya. Artık dört bizi kesmiyor arkadaşlar. bin yedi yüz X P'lere geldik. Bana daha çok X P'ler gerekiyor. Aha, Mega Mushroom yine buradasın kardeşim sen. Aslında başkalarının yiyeceklerine bulaşsam güzel olur. <laughs> Çünkü büyük şeyler yiyorlar ve ben de hemen kapabiliyorum onları. Istır, ıstır selami, ıstır selami. Ya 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 git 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 git. Manyak ya, geldi benimkine. Hayır gelme. Hadi öldür onu, öldür onu timsah. Haydi timsah. Haydi. Yedi tek başına ya. Ay, yetişemiyorum ki. Hayır yetişemiyorum ya. <laughs> Bu ne? Aa tamam, bunu ben öldürebilirim. Bunu bana sal. Heh tamam. Ama ben büyümedim. Hala aynıyım. Bu büyük, bu büyük, buna hiç bulaşmayayım. Hadi be kanka, bana bir salsana timsah. Timsahınkini çalacağım abi. Haydi. Çalamıyorum. Neyse ben şu küçüğü yiyeyim. Ben kendimden büyük şeylerle uğraşmayayım. Minnak minnak yiyeyim şunları. Timsah bak şurada biri var timsah. Timsah kardeş. Hadi ısır onu bir. Bir daha ısır. Ya timsah ısırsana. Manyak timsah. Bir şey yedim. Yemedim mi? Yedim diye gördüm. Yedim aynen. Bir, lok-, bir lokmasını yemişim. Aha. Oğlum çok iyi yalnız başkalarının yemeklerini yemek. Haydi. Haydi son lokmayı bana bırak. <laughs> Bırakmıyor. Ya onu bana sal bari, benim zaten boyum yetmiyor büyüklere. Le-, bir lokma, bir lokma, bir lokma, bir lokma, bir lokma. Son lokmayı bana salın, son lokmayı bana salın. Aha, aha. Komodon ejderi oldum. <laughs> Çok iyi. O son lokma gerçekten işe yarıyor. Son lokmayı bana sal, bana sal. Alamadım. Neyse olsun. Manyak, manyak. Seni mahvederiz biz. Biz burada ekipçe mahvederiz seni. Ne oluyor? Geliyor, geliyor, geliyor. Kaçıyor, kaçıyor. Tamam şimdi ben şu küçükle uğraşayım. Hadi zürafa yersin onu. Ama bana da ayırsaydın iyiydi. Hadi zürafa yesene yavrucuğum. Haydi alamadım. Ah be. Herkes yalnız birbirinin yemeğini çullanıyor galiba. Burada öyle bir şey oldu. <laughs> Herkes aynı karaktere dalınca.
Aa, canı iyileşme yok mu ya? Ye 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 selam ye selam ye şununkini ye. Aga be, ye derken kendimi yedirdim abi. <laughs> Aha, kocaman mushroom. Kaç kaç ısırıyorum? yüz yüz ısırıyorum. Yani on ısırıkta mega mushroom'u yiyebilirim. Mega mushroom yiyince muhtemelen bir sonraki hayvana geçiş yapacağız. Hop. Aa, geçemedim. Aga be. Şunu yer misiniz abi? Ye şunu, ye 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 ye. Alamadım. Kanka ısır onu, ısır onu, ısır onu. Haydi haydi haydi, aldım aldım aldım. Bir tane kaçırdım, bir tane kaçırabildim. Hop, çok güzel. Kanka vur ona, vur ona, bir tane daha vur, bir tane daha vur. Aha, kobra oldu. Yemeği yedim, kobra oldu. Çok güzel. Ye onu, ye onu, ye onu, ye onu. Ye ye ye. Aga be, alamadım. Ben şunu yiyeyim. Kendi çapımda bir şey yiyeyim ben. Hadi gelin beyler, şuna saldırın. Hop hop hop. <laughs> Herkes kendi payındakini yemeye çalışıyor. Ben başka hayvanlara bakacağım ya. Yeter burada bu zavallı hayvanlara bulaştığımız. Allah, bu çok büyükmüş be. Oha, bu ne be? Bu boss mu? Oha, beni zaten tek lokmada yemesi gayet normaldi. Aslında ondan bir et çıksa ben onu yesem var ya, üç dört kat yükselirim bir anda. Örümceği bana sal. Bana sal. Alamadım ya. Aa, almışım, yüz seksen X P almışım, gayet de güzel. Üf, tek vuruşta beni ne kadar götürüyor. Şunu yiyelim bari. Şunu yesene Selami. Heh. Ne oldum ben? Geyik oldum. İyi güzel bari. Hadi şuna saldırın, ben şuradan payımı alayım. Saldırın ona. Saldırın şuna. Korkak mısınız abiler ablalar? Vursana ya, vursana. Hadi birkaç kişi saldırırsak alırız. Yani saldırırsanız, çünkü ben saldıramam. yedi bin canı var. altı bin beş yüz kaldı. Hala altı bin kaldı. Haydi bakalım, beş bin beş yüz kaldı. Şurada yalnız aşağıda bir tane kobra var. Ölecek o. <laughs> beş bin beş yüz hadi vurun be abi. Tamam, beş bin beş yüz, ben biraz kaçayım. <laughs> Benim zaten ona vurduğum yok. Büyükler gelsin de vursun. Bana gelme. Gelme bana. Bana geliyor. Bana geliyor. Ya yürü git. Tamam, özür dilerim abicim, özür dilerim. Seni yemeyeceğim. Zaten yemiyorum. Haddime de değil, o kadar büyük de değilim. Neyse ben gideyim de minnak yiyeyim. Aha geliyorlar. Filler geliyor. Filler geliyor. Dur ben şunu yiyeyim mi?
Ben yiyebildim mi? Ben galiba yemedim yine. Hadi saldır şuna timsah. Saldır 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 saldır. Saldır şuna, saldır saldır saldır. Ya ben niye yiyemiyorum ya? Kaldı üç binde canım. Ben gideyim de mushroom'u yiyeyim bari. <laughs> Benim tek yiyebildiğim, becerebildiğim şey bu. Onun için ben bunu yiyeceğim. Hop. Bu ne? Yanlış bir şey yapmak istemiyorum. <laughs> Aa, ben bunu yiyebiliyor muyum? Ben bunu bu arada yiyebilirim arkadaşlar. Oha! Yiyebildim. Oha, bayağı iyi. Bakalım şey ne yapmışlar. Onu merak ettim. E, şurada bir ee, yarasa vardı, kaldım burada. Lütfen bitirmeyin yarasayı. Ben yiyeceğim yarasayı. Ne kadar kalmış yarasadan? dört bin. Hadi vurun abiler ablalar. üç bin yedi yüz. Haydi. Bu arada toplamda elli bin canı var yarasanın. kırk canım kaldı. Bana niye vuruyorsun ya? üç bin kalmış canı. Bana geliyor. İyi, burada bari ben de öleyim ya. Canım yenilensin yani. <laughs> Hop, bir daha geliyorum yarasa kardeş. Fil abi beni bekle. Bu kesin yarasaya gidiyor. Zaten filin bir üstü galiba o dev yarasa diye düşünüyorum. Şu halimle <laughs> devasa yarasanın yanına gidiyorum saldırmaya. Bendeki de nasıl bir... Hayır! Gözümün önünde yediler dev yarasayı ya. Yarasacığım. Zaten yarasa yemezdik. Yaramıyor ki yiyoruz. Ya bana gelme, bana gelme, benim canımı mahvediyorsun sen. Benim burada kendi çapımda yiyebileceğim hayvanlar varsa ben onlara gidiyorum arkadaşlar. Ben oraya bıraktım. Marul yiyeyim ben. Onu da yiyemedim. Şeye gideyim, doğaya gideyim. Ve bir geyik ne yiyebiliyorsa gideyim onlara yiyeyim. Diğer türlü benim şu an oraya gitmem zor. Oradakileri yiyemiyorum. Bu arada arkadaşlar bu videonun devamını gelmesi istiyorsanız bol bol like atın ki bol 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 da devamı gelsin. Biliyorsunuz ki e, bin like'ı geçen videoların devamını çekiyoruz arkadaşlar. bin like geçsin ki biz de bu videonun devamını çekelim. Şimdi manyak kardeşim. Öncelikle ben seni yenerim. Bunu biliyor musun bilmiyorum ama ben seni yenerim kardeşim. Sonra bak manyak kardeşim. Ben seni de yenerim. Biliyor musun bilmiyorum ama seni de yenerim. Hop sen de yedin. Çok güzel, çok güzel. Burada güzel X P kasarız arkadaşlar. Sonra yarasaya bir gideriz. Tek başımıza alırız onu. Yere git. Minnağa bak. Benim yemeklerimi almaya çalışıyor. Minnak dedim, kocaman oldu ya. Bu o muydu anlamadım. Kardeşim sen gitsene yarasayla uğraşsana. Ne bizim bu minnaklarla uğraşıyorsun ya.
Zaten hani ben saldıramıyorum ki yarasaya. Buraya geliyorum. Bu da geliyor, bunlara saldırıyor. Sal bunları, sal bunları. Oha, hepsini bu mu yedi? Ya yürü git. Manyak ya, ben başkasına gideyim ki. Bu bana salmıyor. Gelme peşimden sakın. Kafanı uçarım senin. Bana yemek salmıyor ya. Aha yumurta. Kesin benim yumurtama da gelecek. Ben hızlıca bunu yiyeyim. <laughs> O manyak gelir. Aha ayı oldum. Oo güzel. Ayı olduğuma göre biraz daha kuvvetli oldum. Arenaya geliyorum tabii ki ya. Kim varmış arenaya gelecek? Kime saldırayım arenada? Artistler. Korktunuz mu? Bu ne? Kimse gelmemiş arenaya. Bu ne ya? Kimse gelmedi. Alsın, problem değil. Benden korktular benim girdiğimi görünce arkadaşlar. Oha, burada da mı boss var? Ben alırım seni yalnız kardeşim. Üf üf üf, yiyeceklere bak, yiyeceklere. Bu yumurta neyin nesi? Ha, az önce yediğim güzel yumurta bu. Hayır, aşağı düştüm. <laughs> dört bin yüz olduk. Şunu da yiyelim, şunu da ye. Kardeşim kardeşim kaçma. Üf, aslan oldum. Sen canın kaç? on bin mi? Sen beni yener misin? dokuz bin iki yüz. sekiz bin sekiz yüz. Canım düşüyor, onunki de düşüyor. Acaba kim kazanacak? sekiz bin kaldı onun canı. Benimki düşüyor, onunki düşmüyor. Ben kaçıyorum. <laughs> Ya bir de ben canımı yükseltemiyorum arkadaşlar. Öyle bir problem var ya. Anca yeni bir canlı olduğumda galiba, ee, canım sıfırlanıyor. Eski haline dönüyor. Ya bu bana fake mi atıyor? Ben bunu ısıramıyorum. Bir türlü etrafımda dönüyor ve beni ısırıyor. Gideyim de bana zarar vermeyecek şeyler yiyeyim ben. Aa, bir şeyler yiyince de canımız yükseliyormuş. Lütfen etrafımda dönme. Bak bana fake atıyorsun sen ikidir. Heh. Bir şey daha yersem, senden bir tane daha yersem bir üst levele çıkacağım ve başka bir canlı olacağım. Aha. Şimdi kaç kaç yiyorum acaba? Gel bakayım buraya. Of, altı yüz altı yüz vuruyorum. Ben var ya bu boss'u yiyeceğim arkadaşlar. Gidip diğer taraftaki boss'la uğraşmayacağım. Sonra bayağı bir seviye kasıp diğer taraftaki boss'la sonradan uğraşacağım. Gel bakayım buraya, aşağı düştü. Gelirken düşerek geldi. beş bin dokuz yüz oldum. Şunu da yiyeyim. Ne oldum? Oo, kaplan oldum. Güzel. Güzel. Gel bakayım.
Kaplan kaç kaç vuruyor? altı yüz altı yüz vuruyor. Oo, bayağı iyi. Şunu iki lokmada yiyorum zaten. Bundan başka yok mu ya? Yetmiyor bu bana. on kişi birden saldırsın bana. Hepsini yenerim. Üf, bunu yedik. Gel bakayım buraya. Bir tane daha. yedi bin X P olduk. Aa, sen nesin be? Sana da saldırabilir. Aa yo, bu o bir oyuncuymuş ya. Oyuncuya saldırmaya kalktım. Kendine gel Selami. <laughs> yedi bin iki yüz X P çok az kaldı. Şu yumurtayla şu aslan mıdır nedir? Şuna saldırırsam bu ayıya. Üf. Timsah oldum. Şimdi timsah halimle şuna saldıracağım. Gel bakayım buraya, gel aslan. Artist, şu an senin canını göremiyorum ama bence canın yüksektir diye düşünüyorum ben. Şöyle bir geriye kaçayım, kaç kalmış? Oo, ben bunu yeniyorum. Bu arada gerçekten yeniyorum. Şimdi yeneceğim. Canı çok az kaldı bence. Of. Kocaman verdi. E bu ne? Hiçbir işe yaramadı ki. Bu ne be? altı yüz verdi. E ben zaten şunu yiyince kaç alıyorum ki? Bak bunu bir yiyelim. Yiyemiyorum ki, ağzımın oraya gelmiyor. iki yüz kırk alıyorum zaten. Çok yüksek vermedi ki, üzdü ya. Şu an biraz üzüldüm. Ben daha fazla bekliyordum. Bu ayı bir daha gelmiyor mu? Aa, ayıyı öldürünce arkada bir kapı var. Şuradan geçeyim bakalım nereye gideceğiz. Hop. Oha, çok garip bir yere geldim. Buradan suya atlamak istemiyorum. Suya atlayınca kötü bir şeyle karşılaşacakmışım gibi geliyor. Atlayayım mı ya da şu kapıdan mı geçeyim? Kapıdan geçelim. Nereye geldim? Çok daha değişik bir yere geldim. Bir dakika, oyunun başına mı geldim ben? Anlayamıyorum. <laughs> Nereye geldiğimi bilmiyorum. Ama galiba oyunun başına geldim ya. Aha. Şurada bir şey var. Arena mı orası? Orası aynen. Normalde savaştığımız arena. Artık çiçekler bu arada beni doyurmuyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. on iki X P veriyor. <laughs> Yetmiyor bana on iki X P. Biz sonuçta bir timsah olmuşuz ya. Arenada boss falan var mı acaba? Ben niye buraya kadar geldim ya? Şu ne, şunu denemek istiyorum. Yes dedim. Az önce korkmuştum yanlış bir şey yapacağım diye. X P'm sıfırlandı.
Ne oldu? Ee, bir dakika. Kafayı yiyeceğim abi. Niye en başa döndüm? Ya yok artık. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videomu ben siz bol bol like atın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben kafayı yiyeceğim. Eski halime geri döndüm. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.